Sokak hayvanlarını öldürmeyiniz. Bir. İkincisi, eğer sosyal ortamlarda sokak hayvanlarının dolaşmasını, onların kaza geçirip ölmelerini istemiyorsak aslında şöyle bir şey yapılabilir. Bu çok önemli. Gönüllüler tarafından sevilerek çünkü bakılması çok önemli. Tabii ki bir takım bütçeler ayrılması gerekiyor. Belediyelerin kendi nasıl bir sürü şeye bütçe ayrılıyorsa buna da bir bütçe ayırıp o mahallelerdeki hayvan, kedilerin, köpeklerin böyle güzel yerlere bakılıp, hatta onlara bakmak için dediğimiz gibi gönüllüler, onlara seve seve bakacak olan gönüllüler, mama almak için herkes kendini kesiyor zaten. Onun için oraya böyle çok güzel bir şey yapıp bu kürekle kafa ezip öldürmeler, katranı batırıp yakmalar, bunlar aynı yapan kişilerin de aynı cezalara çarptırılması gerektiğini düşünüyorum ben. Bunların bitmesi gerekiyor. Tabii ki de sokakta mesela nasıl duyuyoruz? İşte bir tane çocuk giderken köpek ısırmış. Olabiliyor. O zaman ne yapılacak? Belediyelerin yapması gereken şey, nasıl kanalizasyon patladığında boğulmamak için adamlar gelip onarıyorlar onları. Belediyelerin aynı şekilde bu konuda hassas olup ve yani Türkiye'deki bütün şehirlerdeki büyükşehir belediyeler ve bütün ufak yaşam beldeleri dahil olmak üzere her yerde bunların yapılması gerekiyor. Çünkü bu bir sorumluluk. Şimdi biz Okan, biz birilerini ısırmıyoruz ama <coughs> zararlı olduğumuz zaman ne yapıyorlar? Alıyorlar, bir kenara koyuyorlar, değil mi? Orada da bakıyorlar, aç bırakmıyorlar, öldürmüyorlar. Ne yapıyorlar? Orada duruyorsun sen belirli bir süre. Hayvanlarla alakalı olarak da böyle yapmamız gerekiyor. Bu çok çok önemli bir şey. İnsanlar helak oluyorlar oralarda. Kendi hayatlarını tehlikeye atıp o arabaların arkasından öldürülmüş olan köpekleri ve kedileri kurtarmaya çalışıyorlar. Bunları duymak zorundayız. Bunları duymadığımız sürece büyüyecek bu. Büyüdükçe de rahatsızlıklar oluşacak. Onun için ricamız lütfen belediyelerin tatlı bir şekilde bu konuyla alakalı çözümlere bir an önce başlamaları.